Free Fire Gamer'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün nasılsınız, iyi misiniz? İsterseniz hemen başlayalım. Can Özsınmaz'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Can Özsınmaz'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlarım hoş geldiniz kanalıma.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Pro Gamer'dan herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda şimdi şöyle şunu anlatayım kısaca. Bu videoda videoları gösterdim. Kaç video çektim, kaç seri çektim, kaç bölüm çektim. Bunları söyledim. Daha sonra analizlere girdik. Analizlerde abonelere baktık. Yani abone sayısına, izlenme sayısına, dakikasına ve izleyici kitlesine ve daha başka başka konulara da baktık. Bu da sürpriz olsun arkadaşlar. Ayrıca 20. abone videosunu da bu videoya koydum. Hatta koymadık, ben de izledim. Sizinle konuştum bu konuda. Bunu da göreceksiniz bu videoda. Arkadaşlar yeni serilere başlayacağız. Çok yeni seriler olacak. Simülasyon oyunlarına benzemeyecek bu oyunlar. Oyunlar diyorum, seriler. Simülasyon oyunları daha sıkıcı. FPS'li oyunlara geçiyoruz. Yani nasıl diyeyim? Yani bizim bildiğimiz 60-59 değil, diğeri olan. Şimdi siz anlamışsınızdır. Buna geçeceğiz. Ve şunu da söyleyeyim. Güzel olacak. Birkaç tane serimiz olacak. Umarım beğenirsiniz. Sizin için yapıyorum bu şeyleri. Yoksa bu videoyu da çekmezdim. Arkadaşlar umarım güzel bir yıl daha geçiririz. İkinci yılımızı da kutlayacağız. Koca bir yıl bizi bekliyor. Koca bir yıl daha güzel seriler, daha güzel videolar, daha güzel hizmetler vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Biz dilerseniz hemen başlayalım. İyi seyirler. Hemen başlayalım. Öncelikle kaç tane video çekmişiz? 53 tane video çekmişiz. 33 abonemiz var. Video sayısı abone sayısından 20 fazla. Hemen aşağı inelim.
Şu ilk baştaki videoda hangi videoları çekeceğim diye söylemiştim. Burada Ada Simülatörü vardı, oynamadım. Akinator vardı, oynamadım. Ay oynadım. Boom Beach oynamadım. SimCity oynadım. Şunu oynamadım. Bunu oynadım. Euro Truck Driver. Şunu oynadım. Bunu da oynadım. OKT ve Clash of Clans de vardı. Onları da oynadım. Sonra ilk Minecraft'ı çektim 14 dakika. Bunu doğaçlama, yani süresini bilmediğim şekilde çektim. <coughs> Pardon. Bu şey bu nasıl diyeyim? Bu işte Clash of Clans'ın birinci bölümü. Bu Happy Wheels'ın birinci bölümü. Bu Euro Truck Driver'ın ilk ve son bölümüydü. Yani belki devam ederiz de şu, yani şu anda son ve ilk bölümü. İkinci Clash of Clans bölümü. Bu birinci Clash Royale bölümü. Şöyle bu çok izlendi. Yani süresi çok fazla bunun. Oha, 204 görüntü. Maşallah, ben bunu çekeceğim. Tamam, ben bunu çekiyorum. Bunu çekelim, bunu çekelim. Dur. Hı, tamam. Dur bakayım. Bu SimCity Build yalnız hakikaten bu daha çok izlenmiş ya. İyi. Yani bu normal bir videoydu. 11 dakika 54 saniye. Şu şeyde yarışır yani. Şu promosyon koduyla yarışır. Biraz daha az da ona göre ama. Sonra ikinci bölümü çekmişim Clash Royale'de. Şunlar, ha, şu işte ilk bölüm oldu şeyde, Akinator'da. Sonra şunu oynadık. Üçüncü bölüm. Dördüncü, yok, birinci şey Ground Truck Simulator. Beşinci, üçüncü, dördüncü bölüm. Beşinci bölüm. Altıncı bölüm. Sonra Minecraft'a başladık. Spin Tires'a başladık. Sonra 20. abone özel video izledik. Ben izleteceğim arkadaşlar bitişte. Vaktiniz kalırsa. Hemen modlarla tanıştık. Construction Simulator gibi bilirsiniz artık bundan sonrasını. Böyle çıkıyor çıkıyor çıkıyor. Buraya geliyor. Şimdi hemen Analytics'lere girelim. Evet. Hadi. Heh, tamam. Şu. Hemen şurası bir çıksın. Abonelere bakacağız. Tamam. Kanal düşüşe geçti tabi. Oha, abone dedim mi? Ha, bu ama 26 Şubat. Muhteşem bir ne? Bir abone, bir abone, sıfır. Şimdi bütün bir yılı alacağız bunu.
Evet, 5 Mart'ta hadi. <coughs> Heh. <coughs> 9 Mart'ta ilk abone. Sonra <coughs> normalde 50 aboneyiz ama 17 abone kaybetmişiz. Bunlar da iniş çıkışları gösteriyor zaten. En son 27 Şubat'ta kaybetmişiz. 25, 2 gün 34 aboneye kalmışım. Çoğu çıkışı tabi. Şurada 2 abone kazanmışım. Şurada da kazanmışım. Sadece günde bir abone kaybedip bazen de 2 abone kazanmışız arkadaşlar. Ondan sonra şu bitiş ekranlarına gitmek istiyorum. Hemen şöyle görüyorsunuz. Evet. Bu 2 Mart'tan başlamış bir kişi bunu izlemiş şeyde kaç Mart yok 31 Ocak'ta. Kartlara tıklayan kaç kişi hakikaten? Şöyle kartlara tıklayan kimse yok. Aa varmış. O varmış. Oo iyi. Gösterilen kart bilgisi başına bilgi tıklama sayısı güzel. Kart tıklamaları 49. İyi kart, o zaman bundan sonra bitiş koymayacağım yani kart koyacağım. Gösterilen kart başına tıklama sayısı. O çok iyi, çok iyi. O burada tavan yapmış. 15 Nisan 2016'da 3 kere tıklanmış. Sonra 2 şeyde 2 Haziran. Sonra burada bir kere tıklanmış. <clears throat> 22 Aralık'ta. Burada 19 Ocak'ta bir kere tıklanmış. Burada da bir kere tıklanmış. 8 Şubat. Sonra burada 7 kere tıklanmış. 11 Şubat videosunda. Sonra 28 Şubat videosunda 11 kere tıklanmış. Sonra bir düşüşe geçmiş. Sonra 2 <clears throat> Mart videosunda 2 kere tıklanmış. Ve 5 Mart 2017'de yani ne oluyor? Aa, geçen pazar koydum. Happy Wheels videosunda 20 kere tıklanma olmuş. 20. Arkadaşlar teşekkür ederim. Son videom demek ki işe yaramış o Happy Wheels'teki kartlar. Hemen bakalım şuradan YouTube'a girelim. Ben ona şey yapmadım. Hangi kartları koymuşum diye bakacağım da. Hemen. Kaç kişi izlemiş? 11. Hemen bakalım. Oo, demek buna 20 kişi bakmış yani buradan. Bu çok <clears throat> şey iyi değildi.
Geri dönelim. Bu ne? He, tamam. Geri hemen çarpı yapalım. <clears throat> Sonra arkadaşlar kitle tutma da önemli. Evet, çok dalgalı görüyorsunuz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle, evet, çok dalgalı dediğim gibi. Şurada <clears throat> bir dakika 10. Oo. Hakikaten ben diyorum ki şeydekiler daha çok tutuyor. Temmuz'dakiler. Sonra bir en fazla 29 Temmuz yine. Sonra Ağustos'ta düşüyor. Bir Ağustos'ta tekrar çıkıyor. Yok. Eylül'de çıkıyor. Okul açın sınavlar başlamadan önce. Sonra düşüyor. Bu artık <clears throat> sınav haftası. Sınav haftaları. Sonra Christmas tatili giriyor araya. Ya sömestr girecek yani. Artık sınavlar bitiyor. Şuralarda bir artış var. Sonra yine Mart'ta artmış yani. İyi. Dedim işte arkadaşlar, izlenme süresi çok iyi yani. Toplam 5 saat 39 dakika. Sonra promosyon kodu yani yarışma da ama promosyon kodu 50 yani daha fazla görüntülenme aldı. Şu. Ha. Evet, şu. Bu. Bunu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Video. Hemen şeyimize gidelim. Hemen şöyle. 20. abone özel videomuzu gösterelim. Bir de arkadaşlar 30 abone özel ayrı bir montaj yaptım. Ve birinci yıl özel ayrı bir montaj. Umarım beğenmişsinizdir. Çok yani bilmiyorum, güzellik size kalmış. Bakayım. Hayır. Ha, geç iniyor da. Ha, geç iniyor tepki. Ha, tamam. Hemen 1080 ayarlayalım. Başa alalım üstelik. Şöyle. Evet. Başlayalım. İyi seyirler arkadaşlar. Hadi. İyi seyirler.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün <laughs> Ya yapma. Şununla ölür mü acaba?
<clears throat> Buradaki
Hadi. Ya.
durumdan dolayı özür dilerim arkadaşlar.
Oha bir can kaldı.
Burada oku görmemişim.
Oha bir can kaldı. Oha bir can kaldı.
Hala şoktaymışım. Yani bayağı donmuşum.
Bir can kaldı. Görüyor musunuz arkadaşlar?
Salak gibi adam almaya çalışmışım.
Bir can bir.
Bir de şey çok kötü bir şey ya.
Oha. Dur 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 dur. Hayır. Hayır.
Ya orada aslında ok atsaydım alırdım yani.
Ya abi yapma ya.
Böyle bir hakikaten bu videoyu izlemeyin.
Bu küfür mü şimdi?
Bilmiyorum.
Beni çekiyorlar. Yapmasana.
Burada da hendek vardı kaldırımın yanında.
Yapmasana.
Onun şeyi olayı.
Evet. Devam edelim.
Burada da direkt uçuyor.
Allah. Of, direğe çarptım. Ya.
Ondan sonra ha burada ama adam hakikaten önüme çıkmıştı.
Evet.
Ben de dayanamayıp çıkmıştım yoldan. Evet.
İşte böyle kazalar oluyor. Zaman
Sonra burada kamera düşüyor. Modları tanıtıyor. Heh, bu çok kötü bir şey. Bu bayağı uçuyor burada şey. Bayağı uçuyor. Evet. Sundu. Bakalım neler çıkıyormuş. Ha, bunu biliyorum. Bu şey sürekli şu ünlü olan. Hakikaten kanal adını bilmiyorum. O güzel, yine benim videom çıkıyor. Burada da benim videom çıkıyor. Şurada da benim videom çıkıyor. Başka da yok zaten. Ha bir de şu. Deadpool 2 tanıtım fragmanıymış. Bakayım. Yamuk mu bu? Ha değilmiş. Spin Heist gelecek arkadaşlar. Yine bir bölüm. Başka da yok yani. Evet arkadaşlar, bence bu kadar yeter. Kanalımızın ikinci yılını yine kutlayacağız. Büyük bir coşkuyla. Birinci yılı başarıyla bitirdik arkadaşlar. Umarım devam ederiz. Siz benim için değerlisiniz çünkü yani ben kendim için sunmuyorum bu videoları. Sizin için sunuyorum. İzleyin diye. Ben nasıl oynuyormuşum diye. Evet arkadaşlar. Bu videomuzu da buradan bitirelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mutlu kalın.